Herkese merhaba arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar Blackpink ile ilgili bir video çekeceğim. Zaten resimden de anlıyorsanız. Şimdi kanalıma abone olup videolarıma like attıysanız hemen videomuza geçebiliriz. Kızlar bir sohbet edelim ya. Özlemişiz birbirimizi. Aynen ya, çok iyi olur. Tamam, sohbet edelim. Ama söze kim başlayacak? Ben başlarım. Tamam, konu ne? Konu üzücü bir haber maalesef. İyi haberden başlar mısın Rose? Lütfen. Jennie, Rose iyi haber var demedi ki. Sadece kötü haberin olduğunu söyledi. Hadi Rose, söze başla artık. Uzatmayalım konuyu. Ay pardon ya. Aynen Rose, anlat şu kötü haberi, merak ettim gerçekten. Kızlar, söylediğiniz isimlerin hiçbirini tanımıyorum. Yani o isimdeki hiç kimseyi görmedim. Nasıl yani? Blackpink'i tanımıyor musun? Blackpink siyah pembe demek. Ee, hayır tanımıyorum. Onlar da kim? E biziz ya işte. Nasıl tanımıyorsun? Aynen Rose, şaka yapma lütfen. Sohbet edelim diye geldik. Şaka yapalım diye değil. Şaka yapmaya çalışıyorsan da biz endişelendik, değil mi kızlar? Evet, ben endişelendim bayağı bir. Ben de zaten şaka yapma diyen bendim. Bayağı bayağı endişelendim. Rose, bu gerçek o gerçek olmasın lütfen. Kızlar, maalesef bu gerçek. Ne? Nasıl gerçek olabilir bu? Gerçekten çok endişeleniyorum. Ee, benim adım ne Rose? Senin adın ee, ee, unuttum. Adın şey miydi? Jisoo muydu? Yok. Ee, neydi be? Jennie. Jennie kim? Altta da yazıyor zaten. Kızlar, biraz karışık gitmiyor muyuz? Karışık gitmiyor ki. Yani konuyu gayet düzgün anlatıyoruz bence. Durun, ben hemen grubumuzun bir fotoğrafını göstereyim. O zaman belki hatırlayabilir Rose. Aa, çok mantıklı. Hadi hemen gösterelim. Rose, bu fotoğrafa iyi bak. Kesinlikle hatırlayacaksın. Bize inan. Tamam, dikkatlice bakıyorum.
Şimdi hatırladın mı Rose? Eh işte yani biraz aklıma girdi. Ama tam değil. Neyse yarın bol bol videolarını izletiriz de hatırlarsın. Şimdi sohbetimize devam edelim ve bu kötü olayı unutalım lütfen. Evet, kötü olayı unutalım. Ha bu arada Rose, sen şimdiden bizim videolarımızı izlemeye başlasan. Hadi odana gidip bir YouTube'u aç ve BLACKPINK yaz. Jennie, kötü olayı hani unutuyorduk? Ay pardon ya, ben orada sizi dinlemedim. O ses de neydi? Rose gitmiş kızlar. Ah Jennie ah, yine Rose senin sözünü dinliyor. Of. Pardon. Neyse bir şey olmaz. Çağırırız gelir. Odasındayken rahatsız edilmeyi sevmez ki o. Lisa, Jennie'nin az önce söylediğini senin söylemen gerekiyordu. Çünkü Rose ile en iyi arkadaşı olan sensin. Soru soran da sensin. Bir garip. Bir an unutamaz mıyım? Unutursun da beklemezdim yani. Kızlar ben sıkıldım. Tamam tamam kabul ediyorum. Onu benim sözümmüş gibi yapsak gerçekleri bir şeye çeviremeyiz. Onu Jennie söyledi artık. Yani bu geçmiş bir olay. Bunu geri çevirmemiz imkansız. Kızlar çok sıkıldım. Artık sohbeti bitirsek. Doğru ya. Bir an, bir an geçmişten geleceğe gidiyoruz gibi zannettim. Kızlar sıkıldım diyorum. Beni duyan var mı? Hey. Ee, ee, <laughs> ee, Jisoo cevap vermeyi düşünüyor musun? O ses neydi? Jisoo, peki bu soruya cevap verecek misin? Ee, ay ne? Bu soruya cevap verecek misin? Tık diye bir ses geldi de. Aa şimdi fark ediyorum. Jennie ne ara gitti? Jennie bir şey diyordu ama ne diyordu? Dinlemedim. Seninle konuşuyorduk. Cidden. Ne diyordu? Ben de dinlemedim. Ee, iki kişi sohbete devam mı? Yoksa biz de mi gidelim? Bence biz de gidelim. Yani ben bir Rose'ye bakayım da onunla beraber izlemek istiyorum. Kesin Forever Young izliyor. Eğer Forever Young şarkımızı izliyorsa kesinlikle kaçırmamam gerek. Çünkü o şarkıyı çok seviyorum. Ee, ben de tek başıma kendimle sohbet edemem. Hemen gitmem lazım. Kızlara da bakarım. Ama gitmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.